Bir gün kariyerimizin kırılma noktasına geliyoruz ancak kariyer yönetimini bilmiyoruz. Liderlik etmemiz gereken bir durum ortaya çıkıyor. Ancak liderlik becerilerinden mahrumuz. Muazzam bir girişimcilik fırsatı çıkıyor. Ancak girişimciliğin kurallarını bilmiyoruz. İletişim, koçluk, network kurmayı bilmiyoruz. Bu listeyi uzatmak mümkün. Ama ne demek istediğimi çok iyi anladığını düşünüyorum. Peki sen yakın zamanda veya hayatında hangi fırsatı kaçırdın? Hatırlıyor musun? Bir kelimeyle onu gelin yorumlara yazın. Ama bir kelimeyle. İşte aslında tüm bu anlarda sadece fırsatı kaçırmıyoruz. Yıllardır kendimize yaptığımız o küçük, zararsız, anlık tatminlerin bedelini de ödemiş oluyoruz. Ve sonrasında hayatımızda hep aynı keşkeleri bir döngü halinde yaşamamıza neden oluyor. Ve fırsatlar hiç olmamış gibi. Oysa şu an çevremizde o kadar büyük fırsatlar var ki birazını dahi fark etseniz hayatınızda çok şey değişecek. Mesela ilişki mi istiyorsunuz? Katalogdan seçer gibi istediğiniz tarzda, istediğiniz tipte ve karakterde insan bulabiliyorsunuz. İş mi istiyorsunuz? Geliştirmek için nice danışmanlıklar, yapay zekalar ve daha nicelerini bulabiliyorsunuz. Bir şey mi satmak istiyorsunuz? Cebinizde büyük bir pazarlama aracı var. Ama her biri kendinizi geliştirmedikçe anlamsız ve önemsiz kalıyor. Peki bu döngü kırılamaz mı? Eğer isterseniz kırılabilir. Ancak bunun öncelikli kısmı farkındalıktır. Bu video şu anda farkındalığınızı geliştiriyor. Yani birinci aşama tamam. Emin olun, şu anda bu videoyu binlerce ve belki de milyonlarca insan görecek. Ama sadece %1 veya %2 kısmı şu anda buraya kadar gelecek. Eğer sen de buraya kadar gelenlerden biriysen kendini alkışla. Ama sizin içinizdeki sadece %0,5'i ise bu farkındalığı kavrayacak. Ve sadece %0,3'ü ise harekete geçecek. Bu her zaman böyle olmuştur.